Bugün sizlerle birlikte e, CapCut'tan nasıl e, şey e, video editi yapılır, şimşek editi. TikTok'tan şimşek editini e, yapıyorsunuz. Telefonunuza yüklüyorsunuz arkadaşlar. E, burada arkadaşlar şu yeni proje diyorsunuz arkadaşlar. Bakın arkadaşlar, videoyu seçtik. Ekle dedik. <coughs> Bakın. Tam arkadaşlar bakın. E, ağzını şöyle buradan düzenle diyoruz, böl diyoruz. Buraya animasyon diyoruz. Combo. Bakın. Şunu seçiyoruz. Şunu. Evet. Gördüğünüz gibi. Evet. Ee, oldu. Şimdi arkadaşlar bitişi kaldırmak istiyorsunuz. Onu nasıl kaldıracağız onu göstereceğim. Ee, sil diyorsunuz. Tamam, bu kadar arkadaşlar. Bu video bu kadar olsun. Görüşürüz. Bay bay.